Close your
Hepinize merhaba arkadaşlar. Hepinize merhaba arkadaşlar. Oyun Abidesi kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle gördüğünüz üzere bir kameralı, yani görüntülü bir video atmak istiyorum. Bugünlük video. Yaklaşık bir hafta veya 1,5 hafta belki de sıkıntı olacak video çekmem. Bunun nedeni ise yani dünden beri video deniyorum ve video denerken de durmadan hacker'dır, Mevlana'lardır hepsinin gelmesi gerçekten çok sıkıntılı bir durum arkadaşlar. Ve öyle bir durum ki en sonunda Everest SGM X7 makro mouse'um vardı. Yani makrosunu kullanmasam da güzel bir mouse'tu. Kendisi de vefat etti arkadaşlar, bildiğiniz ağzına sıçıldı. Yani bildiğiniz kırıldı. Anası ağladı. Hatta bakın kendim çıkarsaydım şöyle yapmazdım inanın, yani bu bir daha yapışmaz. Ve şurada normalde vidaları varmış. Vidalarla alakası yok şu anda. Mouse'un anasını ağlatmış durumdayım arkadaşlar. Yani şerefsizlerin bana verdiği zarardan dolayı onların ben ta amına koyayım. Yani bunu söyleyebilirim. Ama mouse'un da arkadaşlar ana hattını <laughs> çıkardım. Şu şekilde. Ve bu da öyle bir durum ki takalım bir deneyelim hatta. Çalışıyor, çalışmıyor değil ama böyle mi video çekeyim onu da düşünüyorum yani. Everest SGM X7'nin iç tesisatı bu şekilde arkadaşlar. Ve gerçekten de yan ekrandan da ben kontrol ediyorum şu anda. Nasıl oluyor, nasıl gidiyor diye. Abi bildiğim makro tuşu şuradaki olması lazım. Yanlış hatırlamıyorsam şu bölümdeki makro tuşu olması lazım. 3 tık yapan. 3 tık yapan bu makro tuşu. Bu sol klik, bu sağ klik. Bu mouse'un hani şey bölümü vardır ya. Ne derler ona? Bir dakika, şu optik şeyi neredeydi bunun? Heh. Optiğini takalım bir. Evet. Görsün bu. Görüyor mu? Görmüyor. Görmüyor. Halen görmüyor. Bakayım şöyle sürelim. Görmüyor. <laughs> Bir dakika şöyle yap. Aa, görüyor. Vallahi görüyor. Tak 3 klik yaptım. Evet. Bildiğiniz arkadaşlar <laughs> gene şu şekilde oynayabilirsem <laughs> oynamaya çalışırım. Bunu da başaramam zaten.
Dediğim gibi iç tesisatını tamamen söktüm. Belki ileride lazım olur. Yeni mouse alırsam, bozulursa belki bunu kullanırım. Gene makro almam ama yani makronun sıkıntılı olduğunu söyleyebilirim sizin için. Zaten almayın abi, makro almayın. Makro kullanmıyorum ben. Makro aldım ve bu da gerçekten bir sıkıntı oldu. İçinden iki tane böyle ağır şeyler çıktı. Demirler çıktı. Şöyle göstermek istiyorum. Şöyle kameraya da bakayım. Evet, şöyle demirler çıktı ve bunlar gerçekten ağır. Bildiğim mouse'un anasını ağlatan bir şey. Demek istediğim bu arkadaşlar. Yani bazı orospu çocukları yüzünden video çıkartamadım. Video çıkartamadığıma yanmıyorum. Yani yeni başladığım kanalıma bu şerefsiz oğlu şerefsizler yüzünden video çekememek bana koyuyor. Yeni bir mouse almak için şu anda herhangi bir maddi durumum yok arkadaşlar. Maddi durumumu elde edince direktman alacağım ve bu da yaklaşık bir haftayı falan bulabilir. Çünkü ancak hatta bir hafta da bulmayabilir. Ayın 15'i ile 20'si arasında bir para yatma olayı vardı bende. Ayın 15'i 20'sine kadar bayağı bir kanal boşlanacak ve günü geçecek, videolar atamayacağım. Size herhangi bir şekilde bir şeyler veremeyeceğim ve o kadar challenge istenmişti. O challenge'ları yapmaya çalıştım. Olmadı. Yani yapamayacağım bundan sonra. Bakalım abi neler yapacağız. Ona sinirimden öyle bir şey ki evde mouse var mı falan filan diye araştırdım, taraştırdım. Malum şöyle bir anası ağlamış. Şöyle göstereyim. Anası ağlamış bir mouse'un. Anası ağlamış bir mouse'un parçalarıdır, marçalarıdır. Hepsi burada. Amına kodum. Siktir git lan. Onu yeni bir mouse ararken uydu telefonu buldum arkadaşlar. <laughs> Bildiğim Motorola. Anasını sikim düşüyordu. Motorola uydu telefonu buldum. Bu bir zamanlar böyle internete falan giriyordu. Güzeldi yani. Eğlenceliydi. Dediğim gibi arkadaşlar, olmadı buradan bir şeyler konuşuruz yani. İsteyenler telefon numaramı buradan verebilirim. Uydu telefonuyla konuşuruz. Ya yaklaşık bir 10-15 gün belki atamayabilirim video ve sizden tek bir isteğim var arkadaşlar. Bu 10-15 gün video atamama konusunda belki atabileceğim videolar varsa veya gülmeme challenge falan var. O tür challenge'lar varsa aklınızda arkadaşlar, onları bir şekilde çekmeye çalışayım. O şekilde challenge'lar söyleyin ki laptopun mouse'uyla bir şeyler yapmaya çalışayım arkadaşlar. Laptop mouse'uyla işte YouTube'dan bir şey izle dersiniz, gülmeme challenge yok işte haykırma challenge falan filan, İstediğiniz şekilde challenge'ları söyleyin ve ben bu challenge'ları gerçekten bakacağım ve kullanabileceğimizi, video çekebileceğimizi, kanal boş kalmasın istiyorum çünkü. Ve Yani günde iki tane video çekeceğimi söylemiştim. Bunu da yapamayacağım arkadaşlar. Yani bugünkü çektiğim videoda normalde onu anlatmıştım ben. Çekmeye çalıştığım videoda diyeyim yani. Onu anlatmıştım ve demiştim ki bugün son solo video çekişim. Yani son solo video dediğim olayı da açıklamıştım videoda. Bundan sonra işte sabah 1, yani öğlen 1 ve akşam 6'da standart saatlerimiz olacak ve bunlarda video gelecek diye söylemiştim. Günde 2 tane video ve bayağı da bir iyi şekilde fazla bir video atma çabasına girecektim. Depo video üstüne depo video, bir şeyler çekecektim, güncel çekecektim, bir şeyler yapacaktık arkadaşlar. Bunu MCSG'deki hackerlar yüzünden, orospu çocukları yüzünden çekemeyeceğiz arkadaşlar. Yapacağımız bir şey yok diyelim. Gene izlemede kalın arkadaşlar. Yani aklınızda böyle izleyerek filan yapılan challenge'lar varsa onları söyleyin, onları yapalım. Yani herhangi bir şey yapabiliyorsam, burada yapmaya çalışabiliyorsam onları söyleyin, onları da yapayım. Ondan sonra ne yapılabilir? Herhangi bir başka challenge'lar varsa YouTube ortamında olsun, başka bir yerde olsun, işte mouse olmayan bir ortam olsun yeter. Yani mouse'um var ama böyle jitter click yapmaktır, ondan sonra gidip de adamlara block'tır, saldırıdır falan filan ben burada yapamam. Yani o kadar iyi bir ortamım yok şu anda. Yani gösterebilir miyim bilmiyorum. Şöyle bir klavyeyi indireyim. Bakın gördüğünüz üzere şuradaki bir şey var. Mouse'um var. Bu mouse kullanabiliyorum sadece. Mouse pad'ini. Arkadan bir şey yapamıyorum zaten. En maksimum bunu kullanabiliyorum. Bununla da ne yapılabiliyorsa onları söyleyin arkadaşlar. Benim yanımda olursanız gerçekten çok mutlu olurum. Ve beni destekleyenler için de şimdiden teşekkürler arkadaşlar. Bir dahaki videoda inşallah yüzümüz güler, eğleniriz. Bir dahaki videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Bay bay.